26 Mayıs 1453 Macar heyetinin 2. Mehmet'le görüşmesi. İstanbul muhasarasının sonlarına doğru bir Macar heyeti Osmanlı karargahına geldi. Bu heyetle Jan Hunyad'ın naiplikten çekilerek genç kral Larislas'ın kral olduğu bildiriliyordu. Bu münasebetle Jan Hunyad, Sultan Mehmet'le 3 sene müddetle yapmış olduğu mütareke, idareyi kirala devretmesi münasebetiyle imzalamış olduğu ahitnameyi geri istiyor ve Osmanlı hükümdarının ahitnamesini de iade ediyordu. Macar murahhası Vezir-i Azam ve onun yanında bulunan iki vezirle görüştü. Sefir efendisinden aldığı talimat üzerine İstanbul muhasarasının kaldırılmasını padişahtan rica etti ve aksi halde Macarların Rumlar lehine hareket edeceklerini beyan eyledi. Macar murahhası bundan başka Batı devletlerine ait bir filonun da imparatorun yardımına gelmekte olduğunu da söyledi. Macar heyetinin gelmesi ve Macarların Rumlara yardım edeceği ve donanma geleceği şayası yayılarak dedikodu başladı. Venedik Cumhuriyeti'nin imparatorla akdetmiş olduğu muahede mucibince Cumhuriyet, Adalar Denizi'ndeki donanmasıyla yardımı hazırlamış ve henüz donanması gelmemiş fakat imparator yardımın acele yapılması için Venedik'in Akdeniz kumandanı Loredano'ya haber göndermişti.